Biraz daha uyusaydık ya. Yapsaydık biraz daha. No. Hı? Ne bu? Hadi yapalım biraz daha.
No.
Ne olursun.
No, no, no.
Ne olursun. Günaydın herkese arkadaşlar. Sabahın saat 6'sında gözümüzü açtık. Lokum mama mama diyor. Şimdi Lokum'un kahvaltı saati. Ne yapıyorsunuz? Ha, cici baba. Mamaya beklerken babayı mı seviyorsun? Ah cici babası. Ah babası çok cici bir çocukmuş. Hı. Geldim. Aç bakalım. Acıktın değil mi? Acıkmadın mı? Mama diyordu.
No.
Al bakalım. Bundan da. Niye namnamını yemesine izin verdin? Parlak toş. Kimin mamasını yedi?
Meow.
Miyav miyav kimin mamasını yedi? Yaramaz mısın sen? Pişt. Pişt, yaramaz mı sen? Ne oldu, uzaklara bakıp bakıp ne düşünüyorsun?
Meow.
Miyav miyav Parla'nın mamasını yedi. Parla da böyle oturmuş onu izliyor.
Tamam.
<laughs> Bu kimin evi?
Baby.
Merhaba baby. Bu senin evin mi? Ne yapıyorsun bu evde?
Mama.
Ha, mama yapıyorsun. Evinde mama yap tabii ya. Din don.
Mama.
Bak yüzünü tırmıklar görürsün. Bir de peşine düşüyor miyav miyavın. Sen git birazcık mama yap. Ne oldu? Korktun mu miyav miyavdan?
<laughs> Tabii ki de dev boy Türk kahvemle güne hazırım. Artık ne kadar hazırlasak. Parlacığım. Sabah tabii ki de altımız ıslak uyandık. Altımız ıslak ve artık yatağımız da ıslak oluyor. Neden? Çünkü hiçbir bez markasının günahı yok. Parlak taşı artık kocaman bir kız olduğu için iki çişte bütün bez doluyor ve taşıyor, hatta bütün kıyafetler ve yatağı falan da geçiyor. Birazcık o kısımla uğraştık ama onları çekmedim. Sanki çok güzel güne başlıyormuş gibi. Hepsini temizledikten sonra merhaba, günaydın diye onu çektim. O yüzden neymiş arkadaşlar, izlediklerinize inanmayacaksınız. Kamera arkasında kim bilir neler oluyor. Aslında ben çekerdim ama yatağın o kadar ıslak olduğunu görünce biraz şuurumu kaybetmiş olabilirim. O yüzden hemen yatağı toparlamaya giriştim. Gerçeği uyandırdım, parlayı verdim falan. O yüzden oraları çekim yapmayı unuttum. Yoksa çekerdim. <laughs> Parla. Kedi geldi. <laughs> Bir şey yok. Şşt. Niye kızımın ayaklarına saldırıyorsun sen ya? Neden? Neden kızımın ayaklarına saldırıyorsun? <laughs> Parla. Parla sen de kaşınıyorsun. Parla. Aa. Şşş. Hiç hoş değil. Ya. O da öyle yapar. Burası kaktüs bahçemiz. Ama begonviller düşmüş ama. Şu çok ilginç bir bitki değil mi? Şu.
Yeah.
Şöyle Harry Potter'dan çıkma bir bitkiye benziyor. Gerçekten hafif korkunç ama hafif de güzel. Şşt, miyav miyav. Evet, gerçekten sen çok oluyorsun artık. Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Bu benim kızımın suluğu. Parla suyun burada. Tabii double Türk kahvem elimde ama ben bunu bitirebilecek miyim? Şimdi bitirmişliğim var, yalan söylemeyeyim. Çünkü soğuk kahve de içiyorum. Bu sabah başlıyorum. Akşama kadar anca ben double kahvemi bitiriyorum. Soğuk soğuk. Çünkü şu an şurada oturup bu double kahvemi içmem mümkün değil yanımdaki cadı ile birlikte. Sabah sabah. Big va va va. Laundry.
Neyse ben de o arada cep telefonumla birazcık ilgilenebilirim. Biz banyoya gidiyoruz. Va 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 bitti. Şimdi bıcı bıcı yapmaya gidiyoruz. Ne oldu? Ha, kum. Kum şimdi. Şimdi mi kum?
Sen kum mu oynuyorsun? Evet, bu.
Günaydın. Bugün vlog günü. Çekeceğim sizi.
Oo, ona göre giyinirdik ya.
Bugün çekileceksin bol bol Mumicim.
Tamam, onu önceden söyleyeceksin ki biz de ona göre giyinelim.
Ne, hangi şortunu giyerdin? Mesela çekim günü olduğunu bilseydin.
Ben siyah şortumu giyerdim. Kendini çekeceği zaman 5 saat önce hazırlanıyor. Bizi bir anda elinde kamerayla bugün vlog günü diye geldi içeriye.
Evet. Evet.
Hoş geldin Osi'cim.
Merhabalar efendim.
Nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Böyle bir sofrada kötü olmak mümkün mü? Tabii ki çok iyiyim.
Evet.
Sevdiğim bütün insanlar burada.
Evet.
Babam kamerayı...
Bakın kamerayı görünce Ay,
Babam haberi var mıydı vlog çektiğinden?
Fotoğraf mı çekiyorsun, video mu çekiyorsun?
hayır, video çekiyorum.
Ben video çekiyormuş gibi konuşuyorum, boşa mı konuşuyorum?
Video çekiyorum zaten, süper oldu.
<laughs> Güzel.
Bir tek kamerayı görünce hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya devam eden sensin.
Senin için her şeyi yapabilirim yani.
<laughs>
Oynayabilirim de.
İşte aradığım kan.
<laughs> İşte oynayabilirim de seninle.
<laughs>
Hatta bir şarkı da söyleyebilirim sana.
Evet, soframızı Osi'nin şarkısıyla kapatabiliriz.
Mihrabım diye sana yüz vurdum. Eminim bundan sonra bir teklifler gelecektir bana. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Vlog günü bugün nereden anlıyorsun?
Kimsenin haberi yok. Benim de haberim yok.
Vlog günü.
Vallahi bilmiyorum da bugün Sezen'den uzak duracağız onu anladım.
<laughs>
Sezen'i vlog
Bari şarkı söyledim ya.
Vlog günü ne?
günü çekme günü.
Beni çek vlog günümde.
Vlog gününde tamam, çekilmek isteyeni
Vlog gününde benim granola.
Biraz boşluk olursa bana
çekiyorum.
Ben istiyorum.
gelirsin.
<laughs> Ulaş abi en sevdiğim görümcemin en sevdiğim eşi.
Ben şarkılar söylerim sana. Bak granola yiyorum.
<laughs>
En sevdiği görümcesinin en sevdiği şey başkaları da var ya.
O öyle.
İlk etapta ne diyor bu oldum ben?
This one. I think it's one.
En sevdiğim kocam. <laughs> Ya Allah.
Evet.
Ne diyor bu ya?
Herkes aynı şaşkınlığı yaşıyor ve hala bana aynı soruyu soranlar var.
<laughs>
En sevdiğim kocam dediğin için mi?
O benim annemden geçme bir şey. Annem de babama hep en sevdiğim kocam ya, iyi ki evlenmişiz diye geyiğine yani şakasına.
Yani en sevdiğim, sevgilerin içinde en sevdiğim. Arada virgül yok.
En sevdiğim, aynen.
En sevdiğim.
Şimdi ilk evlendiğimizde de en sevdiğim kaynanam diye soruyor. Diyorlar ki bir kaynanan daha mı var?
Daha mı var birkaç tane?
Ve tabii ki de çocuklar kendini havuza atmış. Ben de onların arasına katılmaya gidiyorum. Bir havuz keyfi.
Bakalım ıslanmadan burada ne kadarlık ömrüm var göreceğiz. Şu köşede keyif yapmaya çalışacağım. Ama şuradaki cadıları görüyorsunuz yani. Parlaktoş şu an bebek arabasında uyutulmaya çalışılıyor. Şimdi elini falan tuttum. Benimle birlikte sürekli şarkı söyleyesi geliyor. O McDonald's'ı söyledik. Bana bir masal anlat babayı söyledik. Ben yavaş yavaş sığıştım. Bebek arabasını uyutmak çok daha kolayımıza geldi yaz tatilinde. Çünkü yaklaşık 2 saat kadar yatakta uğraşıyorum onu uyutmaya ama yine de olmuyor. O yüzden bu çok daha kolay oluyor. Şimdi onu bekliyorum odama çıkmak için. Bu sırada sizi evi gezdireyim. Bu Momi'nin nazar ağacı arkadaşlar. Normalde bu yeni budandı. Bu çam ağacı. Çam ağacından işte dallarından nazar boncukları sarkıyordu. Çok daha tatlı duruyordu girişte ama bu sene bayağı bir budama işleme yapıldı. Şuraya gerçekler kamp alanı yaptılar. Burada aslında maçomuz vardı. Köpek kulübesiydi şu. Şurası. Köpeğimiz vefat ettikten sonra bayağı bir kullanılmadı. Şimdi gerçekler Alisa ile Can'la şuraya bir kamp alanı kurdular. Orada işte akşamleyin oturup muhabbet ediyorlar falan böyle. Şimdi buraya tahtadan bir ev yapmayı falan düşünüyor gerçek. Şu bahçe hala işlem görüyor. Burası da Parlaktoş'un yazlığı. Genelde Parlaktoş burada takılıyor. Havuzlu bir villası var. Önünde küçük bir bahçesi var. Parlaktoş uyudu. Ben tabii ki double Türk kahvemle bilgisayar başındayım.
Bak mama bak.
Evet, abla mama getirmese uyanmıyordun. Çikolata keki görüp gözlerini açtı. Böyle bir şey olamaz yani. 2 saattir öpüyorum, uyandırmaya çalışıyorum. Yok. Çikolatalı kek geldi. Bak dedim, mama geldi dedim. Kalktı. Öpücük ver. Oh. Öpücük ver. Oh. Uzaktan yiyin. Şimdi banyodan çıktım. Çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Saçlarımı düzleştireceğim. Makyajımı yapacağım. Kıyafet olarak şunu giyeyim diyorum. Beyazlanayım diyorum. Gümüşlü'ye gidiyoruz arkadaşlar. Limon restorana çok çok sevdiğim ve her sene en az bir defa gittiğim bir restoran. Fakat işte Bodrum'a gelir gelmez hemen rezervasyonumu yapmak zorundayım. Çünkü en yakın bir ay sonrasına rezervasyon alıyor. Eğer yolunuz düşerse falan kesinlikle uğrayın. Şunu giyeyim diyorum. Küpe falan takarım. Olur herhalde. Hadi bakalım.
Ve kocamla date'e hazırım. Giyindim, süslendim. Yalnız ayağımda Birkenstock'larım var. Neden? Çünkü kocamın basketbol şortuyla geleceğinden eminim yani. Ancak bu kadar süslenebilirim. Sonuç olarak Bodrum konforundan çıkmamamız gerekiyor. Zaten topuklu ayakkabı giymeyeli herhalde 500 sene oldu. Çocuktan sonra bizim için bayağı lüks oldu. Neyse, şimdi kızımla vedalaşacağım ve limana doğru yola çıkacağız. Gerçekle bir date. Bayağı süslendim bu arada. Sizce gerçek fark edecek mi? Yani suratımı kırmızıya boyamadığım sürece fark edeceğini hiç sanmıyorum. Ama göreceğiz. Hadi bakalım limona. Bakıyoruz gerçek ne giydi?
Yani giydi değil, şort hazırladım. Pijama şortumu giydim ben. Bu olmaz.
Pijama şortunu mu?
Yani ben bunu yatarken giyiyorum.
Onu mu giyeceksin?
O olmaz değil mi Nike şort? Olmaz.
Olmaz.
İşte o senin aldığın yeşili giyeceğim. Onu da leke yapmışım.
Onu da leke yapmış.
Evet, önü çok fena leke olmuş. Ama onu önceden söyleyeceksin ki biz de ona göre giyinelim.
Bodrum'a gelir gelmez hemen rezervasyonumu yapmak zorundayım. Çünkü en yakın bir ay sonrasına rezervasyon oluyor.
Senin aldığın yeşili giyeceğim. Onda leke yapmışım. Onu ütülüyor.
Sen şaka yapıyorsun.
Biraz şurasında leke var. Lekeli giyeceğim yani.
Daha yeni almıştım onu. Parla, babayla anne date'e gidiyor biliyor musun?
A.
Evet.
Babayla annem muah muah yapacak.
Ne demek o ya? Ne demek o? Date'te mahmah mı yapılıyormuş? Aa.
Ben ne bileyim.
<laughs> Dakika bir gol bir, arabanın benzini yok.
Yolda kalma ihtimali çok.
Beni date'e çağırmış. Arabaya benim ilk falan diyor bana yani.
Ha, bu kadar dur kalk yaparlarsa kesin kalacağız.
Evet yani dakika bir gol bir, bir daha bu çocuğu aramayı düşünmüyorum. İlk date'ten ilişkimiz bitti yani.
Yolda kalırsak çekerse çok komik olacak ya. Hadi bakalım.
İnşallah öyle bir şey olmaz çünkü limonda güneşin batışını kaçırmak istemiyorum. Bir ay önce rezervasyon yaptırdım. Ya insan date'e gidiyor hoşlandığı kızla. Şortunun ütülenmesini beklettirdi bana.
Ya 3 tane mi ne şortum vardı? Üçü de mi olur yani? Üçü de kirli değilmiş.
Olsun, ben dünden ayarladım ne giyeceğimi.
Ben de dünden ayarlamamı beklemiyorsun galiba. 3 şort, 5 tişört sahibi olarak.
Ya o yarım saat önceden düşünebilirdin. Neyse ben de seni sevmiyorum zaten. Date'imiz çok kötü başladı. <laughs>
Bir pompa çalışıyor. Bayram günü o arızalı, o arızalı, o arızalı.
Yok yok, herkese senin gerçek yüzünü göstermek için çekiyorum sen şey yap.
Bak bak ama bak Allah'ını seversen bak. O pompa çalışıyor mu? Benzin. Ay. Kornaya bastım ya. Sezen'cim en eki kıyaslama zarfıdır.
Ne?
Bunu bilmiyorsun ve Türkçeyi katlediyorsun.
Ay evet ya, ondan ne çekiyorum ya.
Sana bayağı kızmış, yorum okudum ben.
Ay evet ya, ciddi ciddi kızanlar da var ya.
Bayağı ciddi ciddi kızmış. Siz nasıl böyle okudunuz bilmem ne.
O kadar okul okumuşsun, bunun ne demek olduğunu bilmiyor musun falan diyor.
En kıyas zarfıdır bilmem ne.
En sevdiğin kocan.
İki tane kocan olmadan en ekini kullanamazsın falan. Yani bayağı olayı ciddiye almış yani.
Aynen. Bu insanlara sinirlenmiyorum ben ama bazıları çok kırıcı oluyor.
Çok uyumlu. Gerçek her şort değiştirdiğinde maskesini de değiştirir.
It's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show.
Masamıza bayıldım. Gerçek ne düşünüyorsun?
Hepsi düşünüldü, ayarlandı.
Ya.
Date'imiz için. Çok çirkin çıktım size.
Aslında çok yakışıklıdır.
<laughs> Evet, bu kadar da değil ama hakkımı yeme. Sen ne güzel tam lense mi bakıyorsun?
Yo, ben ekrana bakıyorum.
Sen ekrana bakarken ben böyle sanki yukarıya bir yere bakıyor gibiyim ya, salak gibi.
Neyse yani güneşin batışı falan derken bir öpüç öp falan bir şeyler.
He, oy oy oy.
Allah'ım ya.
Çok romantik.
Çok romantik.
Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But I
Ne söyledik? Başlangıç olarak meze tabağı söyledik arkadaşlar. Meze tabağında bir sürü 9 çeşit meze varmış. Bir de limon börek söyledik. Daha önce geldiğimizde çok hoşumuza gitmişti çünkü. Ana yemek olarak da biz gerçekten her zaman, gerçek sanki sen burada yokmuşsun gibi konuşunca olmuyor. Sen de katıl bana yani. Her zaman 2 tane ana yemek söyleriz, ortak yeriz ki tadına bakalım diye. Çökertme kebabıyla limon kebabı söyledik. Limon kebabı çünkü acılıymış falan. Gerçek acı sever. Bu çocukla bu işler çok <laughs> zor. Konuşabilirsin. Fotoğraf çekmiyorsun. Neyse. Cheers. Limon böreğimiz geldi. Gerçek kessene. Aa, bizimmiş.
Hayır.
Şöyle koyayım. Kimin plakası o bil?
Teşekkür ederim.
Neli o?
Sarı peynirli.
Bayağı başarılı gibi. Ye bakayım. Güzel mi? Bu ne gerçek bey?
Limon kebabı. Kuzu ve dana kıyma karışık.
Bilmiyorsunuz. He.
Altında patlıcan köz. Üzerine domates soslu. Hafif acılı.
Gerçekten güya patlıcan sevmiyor. Bütün patlıcanları yedi. Menüdeki bütün patlıcanlı <laughs> şeyleri siparişini verdi.
Evet, ben patlıcan sevmem diyorum ama patlıcanı hep yiyorum enteresan bir şekilde.
Burasının akşam arkadaşlar böyle ışıkları açılıyor. Ama o kadar komik ki güneş batana kadar herkesin tek derdi fotoğraf çekmekti. Her köşede biri fotoğraf çekiyordu. Güneş battı, herkes derin bir nefes aldı ve keyif almaya başladı yani. O yüzden akşamı ayrı bir keyifli. Fotoğraf derdi bitiyor ve yemekleri falan da çok güzel ya. Ortam o kadar güzel ki. Şimdi sizi kandırmak istemem.
Yani bunu çekmeseydim nereden bileceksiniz? Daha ne kadar tatlı, ne kadar güzel bilmem ne. Ama sizi kandırmak istemiyorum yani. Bakın şimdi yani yanımda oturup benim influencer olan benim. Telefonu kenara bıraktım. Kendisi bu hal.
Aslında ben orada olsam belki 15-20 dolarlık bir işi yine klima değil.
Takmadı bile. Sadece bir şey sormak istiyorum yani. Date'inde sürekli telefonla ilgilenmekten utanmıyor musun?
Sezen ya, kamera arkasını gösterttirme bana şimdi.
Ne?
Yani telefonu şimdi
Bir Instagram'a fotoğraf koydum o kadar. Gerçek ne oldu? Böyle 2012 yılında böyle ayaklarıma kapanmış ne olur benimle evlen diyordun.
ne oldu? Şöyle oldu ya insan.
Ne oldu? Şimdi yanımda oturmuş böyle bir lakayt lakayt cep telefonuyla takılmalar. Hayırdır? Senin o yerdeki halini biliriz biz.
Bir şey söyleyeceğim de yani Şükret o heyecanın biraz azaldı. Yoksa hiç konuşamayan bir çocuk da yaşardın hayatı boyunca.
Yani.
Ne yaptın?
Neyi ne yaptın?
Yemeği ne yaptın?
Yarısını sen yemiştin zaten.
Yarısını ben mi yemiştim?
Evet.
Dörtte birin tadına baktım ya.
Saçmalama, yarısı yenmişti onu.
Sen gömdün yemeği. Resmen <laughs> gömdün yemeği. Böyle date mi olur lan?
<laughs> Yani ben burada yarım saattir yemek yiyorum.
İnsan yarıdan paylaşır. Tamam.
Bir kafanı kaldırıp bakmadın yani.
Yarım saat değil bence, sana öyle geliyor. 2 dakikada gömmüşsün.
Hiç öyle değil. Yermek.
Yermek.
Yeriyorum. Evet, yermek.
Yeriyorum.
Evet, kendimi yeriyorum.
Kendimi yeriyorum. Yeriyorum. Tamam yani. Neyi çekiyorsun bilmiyorum. Bak bakayım mı Google'dan var mı öyle bir şey diye de.
Yermek ne demek bilmiyor musun?
Bilmediğimi anladım ve sırf o yüzden kamerayı açtı zaten.
Evet, bunu söylemeni istiyorum yani.
Bilmiyorum sen. Hiç utanmam yani. Hiç bilmiyorum. İlk defa duydum.
Yermeyi nasıl? Beni sürekli yeriyorsun.
Hayatımda ilk defa diyorum. 38 yaşındayım. Yeriyorsun ne demek ya?
37 yaşındasın.
37 yaşındayım. 38 mi 37 mi? 37 oldum.
37.
Ha, yermek.
Yermenin ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Şaka gibisin yani.
İlk defa.
Gerçekten şaka gibisin. Ama neyse, sen zaten rock'n'roll'un ne demek olduğunu bile bilmeyen bir insan.
Şimdi bu işlere girersen devamında montaj yapacaksın. Kat yapacaksın benden.
<laughs>
Bundan şimdi anlatmaya başlayacağım. Hepsi kesilecek.
Ay, rock'n'roll'un ne demek olduğunu bilmiyordu bu çocuk.
Bırakın oğlum.
Bir bak.
Neymiş yermek? Kötü yönlerini belirtmek. Kötülüklerini söylemek, kötülemek. Yiğit, sana bir şey soracağım. Yermek ne demek biliyor musun? Yermek.
Bir de Yiğit'e soruyorsun.
Yermek mi?
Evet, yeyle, yermek. Beni yeriyorsun diyorum sana. Beni yeriyorsun.
Oğlum hayatımda ilk defa duymuş olabilirim ya.
Teşekkür ediyorum. Başka sorum yok.
Sen şaka yapıyorsun Yiğit.
Çok sağ ol Yiğit'ciğim.
Çüş.
Seviyorum seni ya kardeşim benim. Tolga, duyuyor musun?
Oğlum sen geri zekalı mısın? Evet dinliyorum.
<laughs> Beni yeriyorsun diyorum sana. Beni yerme diyorum. Yermek. Yozgat'ın y'siyle yermek. Ne demek?
Abi ya bizim köyde bile konuşmuyorlar öyle bir şey ya.
Hayatta duydun mu böyle bir şey? Beni yerme, beni yeriyorsun.
Bak ne diyorum sana, bizim köyde bile konuşmuyorlar diyorum sana.
Tolga çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarınca.
Başka sorum yok.
Gerçek yermek ya.
Tamam.
Herkes bilir yermek kelimesini.
Tamam ya, herkes bilir. Ablamı arıyorum şimdi.
Heh, Merda'yı ara. Merda bilir.
Ya Sezen 38 yaşındayım ya. Yapma Allah sizi.
Evet, aşağılıyorum yani.
Aferin yani. Teşekkür ederim Merda'cığım.
Teşekkür ederiz, tamam.
Böyle bir şey olamaz ya.
Aferin.
Neyse arkadaşlar, bu iş uzayacak gibi gözüküyor. Ben kapatıyorum. Bu çocuk yermek ne demek bilmiyor. Yani bir daha date'e çıkar mıyım?
No date.
No no no. <laughs> No no no.